Hiçbir şekilde strese sokmamak gerekiyor.
Mutlaka. Galatasaray'ın açıklamasını sizinle paylaştık. Sarı Kırmızılı ekip, kulüp daha doğrusu mevcut oyuncu grubunu korumak, kadro istikrarını sağlamak ve ihtiyaç duyulan bölgelere gerekli takviyeleri yapmanın öncelikleri arasında yer aldığını da ifade ediyor. Sen bir şekilde herkesi mutlu edebilecek bir senaryoya evrilebilme olasılığını görüyor musun? Bu kulübün açıklamasını görmeden önce konuştuklarımız başka bir şeydi. Buradan aldığımız hissiyat belki daha farklı düşüncelere ulaşmamıza da sebep olmuş olabilir.
Ya bugün itibariyle, tarih anlamında söylüyorum. Bu tarih itibariyle her tarafı mutlu edecek bir anlaşma yok.
Hı hı. 2 hafta önce olsa daha farklı olabilir miydi?
O yüzden dedim ben. 2 hafta, 3 hafta, yani bir transfer için en azından zaman kalsa kulübe, orada Galatasaray'ın avantajını olabilir derdim. Barış Alper'in avantajına evet maddi olarak. Orada da iki bakış açısı var bu işin. Yani bir değerimi buldum demek, ya sana biraz önce konuştuğumuz için söylüyorum. Premier Lig'den bir teklif gelir. Dersin ki değerimi buldum Premier Lig. Ama diğer açıdan baktığın zaman da 10 milyon euro yıllık veriyor sana. Limitsiz bütçesi olan bir takım. Herkese verebilir. Ama beni seçmiş. Ya böyle de bakabilirsen yine kendine avantaj sağlayabilirsin. Yani artı bulmak istersen bulursun. Ama mantıklı düşünüldüğü zaman kariyeri anlamında Barış'a da eksi yazar. Galatasaray'a daha büyük eksi yazar Barış'ın ayrılması bence.
Yani bunun işte dediği gibi Temmuz'un başı olsa kampa gitmesen, NEOM sana gelse dese ki 50 milyon euro ben oyuncuya para veriyorum. Keçiören'in o %20 payını da ben karşılıyorum dese gül oynaya verirdin ve ona göre planlamasını yapardın. Barış'a da çok güzel bir tören yapardın. Ve hem Barış mutlu olurdu hem Galatasaray mutlu olurdu ve ona göre planlamasını yapardı. Yani şu da bir gerçek. Şimdi Barış gittiğini farz edelim. 50 milyon euro artı %10 verdiler ya da %20 verdiler. 60 milyon euroya yakın para verdiler. Galatasaray zaten Barış'ın alternatifini bulur. Ama Galatasaray Barış'ın alternatifini bulmak değil. Şu an Barış'ı kaybetmek istemiyor. Önemli olan bu. Ve Barış'ın da mental olarak kaybolmaması lazım. O açıdan diyorum yani hani biraz sakin olarak irdelemek gerektiğini düşünüyorum burada. Barış'ın da sağduyulu olması lazım. Galatasaray'ın da sağduyulu olması lazım. En önemlisi ise taraftarların sağduyulu olması lazım ve oyuncuyu direkt hani gitmek istiyorsa gitsin mantığıyla bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki Barış da burada gençtir. Hata yapabilir mi? Hata yapabilir. Ama burada önemli olan sen giydiğin forma Galatasaray forması ve sen Galatasaray futbolcususun. Galatasaray kulübü bir yerle anlaşmadan sen görüşmeleri yapamazsın. Ama burada da dediğimiz gibi Barış da gençtir. Barış'ı da hiç kimsenin önüne atmamak gerektiğini düşünüyorum.
O ilişkiyi de korumak Burak herhalde son derece önemli. Yani taraftarla oyuncu arasındaki ilişkinin güzel gelişmesi kesin, zaten güzel gelişti ama doğru ilerlemesi de herkes için herhalde en güzeli olur.
Yani. Ya şunu da unutmamak lazım. Barış 2000 doğumlu yanlış hatırlamıyorsam. Yani öyle
25. Doğru.
yani 2000 doğumlu aslında çok genç bir oyuncu.
Evet.
Tamam mı? Dolayısıyla onun ailesi mi olur? Profesyonel çevresi mi olur? Hocası mı olur? Okan Hoca mı olur? Artık kimse. Onlar elini taşın altına sokup neyin ne olduğunu anlatıp devam edeceklerdir yollarına. Yani ayrılık olsa bile böyle olacaktır.
Hı hı.
Olmadığı takdirde de şu an hani biz burada konuştukça aslında kötüye giden bir şey varmış gibi oluyor.
Evet.
Şu an ortada bir şey yok. Bence uzatılacak bir durum da söz konusu değil şu an için.
Hocanın Barış'la bir diyaloğa geçtiğini ya da geçeceğini düşünüyor musun Serhan Türk?
Ya hoca konuşmuştur, konuşacaktır da.
Önümüzdeki günlerde.
Ben bununla ilgili tabii ki yani ilk önce zaten Sayın Abdullah Kavukçu konuşacak, Sayın Okan Buruk konuşacak, Sayın Dursun Özbek konuşacak. Yani oyuncu bugün bir siyah bir paylaşım yaptı. Antrenmana çıkmadı. Yani bence bunun konuşması mutlaka olacaktır. Ama bunu yaparken de Barış'ı kaybetmemek gerekiyor. Yani Barış senin en önemli oyuncudan bahsediyoruz. Yani sezon bitti de işte yeni bir sezona başlayacağız da işte Barış Alper Yılmaz giderse birisini, ya Barış Alper Yılmaz giderse birisini bulmak mesele değil. Şu an Barış'ı belki kaybetmemek mesele. Öyle görmek gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki burada Galatasaray'ın örf aneleri, adetlerine göre de hareket etmek gerektiğini istiyoruz. Yani ben belki o siyah paylaşımın bir hata olduğunu, bundan hataların dönülmesi gerektiğini de düşünenlerdenim yani. Ama bunu yaparken de Barış'ı tukaka yapıp da Barış'ı herkesin önüne atıp da gitmek istiyorsa gitsin kardeşim burası Galatasaray Kulübü dememek gerektiğini düşünüyorum. Ve herkese bir fırsat verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Ya ben de hani paylaşımı şu açıdan anlamıyorum. Yani neye yarıyor yani böyle bir paylaşım yapmak? O da bana çok tuhaf geliyor.
Barış'ın mı?
Evet, yani aranızda konuşabilirsiniz. Yani bütün kamuoyunun bugün ne yaşanıp ne yaşanacağını bilmesine gerek var mı bu tip operasyonlarda?
Ya işte.
Yani daha önce kulüpte çalışmış biri olarak da bunu soruyorum.
Ya sosyal medya kullanımı böyle bir şey işte. Yani kimi zaman profesyonel bakman gerekiyor, kimi zaman hiç umursamaman gerekiyor.
İşte çok büyük bir hastalık. Evet.
Dolayısıyla orada da böyle yanlışlar diyelim yapılabiliyor. Yani ne demek olduğunu da bilmiyoruz bu arada da.
Ya belki bambaşka bir şeydir ama
Belki çıkacak özel hayatıyla ilgili bir şey, ne bilelim yani.
olabilir. Ama herhalde <laughs> özel hayatıyla ilgili bir şey değil.
Ya değil tabii ki yani arka arkaya gelmesi, antrenmana çıkmaması. Yani ben bunun olduğunu düşünmüyorum. Ama hani tekrarlıyorum yani bu oyuncuyla sen bağları koparmadın. Bu oyuncu senin en önemli oyuncun. Geçen hafta olağanüstü işler yapmış. Yani bu Yani hakkına birileri girebilir, çelmeye çalışabilir ama bu şekilde görmek lazım. 25 yaşında genç bir oyuncu.
Bu arada 45. dakikada Beşiktaş Lozan deplasmanında öne geçti sevgili seyirciler. Milot Rashica'nın kaydettiği golle sol kanattan gelişen atakta Tammy Abraham kale alanı için hareketlenmişti. Kaleciden sekti top. Milot Rashica sağ çaprazdan ceza alanının içinden sol ayağıyla yakın köşeye doğru çok düzgün net bir vuruş yaptı ve takımımızı 1-0'lık üstünlüğe taşıdı. Beşiktaş Lozan deplasmanında öne geçti. Tam ceza alanının hemen dışından, bir düzeltme yapayım. Hemen dışından, neredeyse çizginin üstünden hafif sağ çapraz, kaleyi karşıdan gören bir nokta, net bir gol vuruşu. Kalecinin de topu sektirdikten sonra hem topu hem kendini hem yerini kaybetmiş olması Milot Rashica için de çok büyük avantaj olmuş. Zaten topla buluştuğu yer kalecinin konumu itibariyle de profesyonel oyuncunun gol yapması gereken bir pozisyon. Durum 1-0, Beşiktaş Lozan karşısında üstünlüğü yakaladı. Devrenin son bölümüne gidilirken az sonra devre arası programının da A Spor ekranlarında olacağını belirtelim ki +2 işaret edildi. Bir sonraki saatimizde transfer raporu içinde konuşacağımız çok şey var ama Burak, çok iyi oldu golün zamanlaması.
Zamanlama olarak mükemmel oldu gerçekten. Karşılaşmanın deplasmanda olması, ilk yarı biterken ki 2 dakikalık bir uzatma vardı. Bir nazar değdirmeyelim. Bu şekilde bitecek olması önemli. Çünkü Beşiktaş'ın transferleri devam ediyor. Kadro yapılandırma anlamında hala çalışmaları devam ediyor ama eksik olan, hepsinden eksik olan, daha fazla eksik olan şey
Bitir cümleni, sonra transfer gelişmesini söyleyeyim.
moral diyecektim. Devam ederim ben sonra.
Transfer gelişmesi var ekranda. Fenerbahçe Alvarez transferinde mutlu sona ulaştı. Meksikalı oyuncu yarın öğle saatlerinde İstanbul'da olacak. Bu transferin gerçekleşme olasılığının zaten bir hayli yüksek olduğunu birkaç gündür A Spor ekranlarında paylaşıyorduk. Erdem Akbaş özellikle sık sık bizi bilgilendirmişti ve mutlu sona da Sarı lacivertlerin ulaştığını ifade edelim. Az sonra devre arası için kısa bir ara vereceğiz. İlk yarının, Lozan Beşiktaş maçının ilk yarısının değerlendirilmesi A Spor ekranlarında olacak ama dönüşte sadece Galatasaray'ın gündemiyle ilgili değil, öyle görünüyor ki Fenerbahçe'nin gündemiyle alakalı da çok önemli bir konu, Edson Alvarez transferini değerlendiriyor olacağız.